İstifa etti. Ya kazanırsam? Ay! Ney? Doğa sesler yandı. Ay! İyi kalem lafının üstüne gelir. Buyurun efendim kalemleriniz. Ah. Anlaştık! Bence sizin grubunuzun ismi Sihirli Kanatlar olmalı. Sihirli Kanatlar! Larislerin izin tamam! tam 20 kere almışsın Ulan niye böyle bir şey yapıyorsun Oni? Hocam, premiere bir hafta kaldı. Biz bu, bu kadroyla sadece rezil oluruz ya. Her şey müzik için başka çare yok. Şarkımızı hmm. tam 1 milyon kişi dinledi. <laughs> Oley. Oley! Alo, Oni'yim sen. Deli Oni'yim. Nasılsın? Onlar hayatımıza dokunan çok özel insanlar şimdi. ...sürür. Mümkün değil, ben değil. Kul tutma şansımız sıfır. O zaman karşınızda sihirli kanatlar. Ben, ben hep yan yana...